Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu an Maral Şelalesi'ndeyim. Aslında ben buraya dün 2-3 gibi gelmiştim. Bu işletme sahibi buraya geldiğimde işte sırt çantalı falan görünce beni biraz sohbet muhabbet ettik. Burada kalabilirsin dedi. Hemen işte burası işletmenin yeri, öyle küçük bir yer. Şelaleyi görmeye geliyor insanlar burada. Çay, kahve, tost yiyor. Sonra buradan aşağı hani şelaleye girmek isteyen olursa şelaleye giriyor. Sonra geri gidiyorlar. Çok fazla burada durmuyorlar. Sonra fırsat bu fırsat deyip aslında erken gelmiştim. Buradan şelaleye görüp şelaleye girip tekrar yola çıkabilirdim. Ama burada kal deyince manzaraya karşı bir gün çadır kurayım dedim. Hemen şuradaki çardağın üstünde benim çadırım, ekipmanlarım falan var. Dün öğlen 2-3'ten beri buradayım. Şimdi şelaleye girmeyi düşünüyorum. Sabah saat daha çok erken. Saat daha 7:40 ve hava biraz serin aslında burada. Burada da şöyle bir şey var. Gökyüzü çok fazla gözükmüyor. Yani her tarafımız ormanlık böyle. Yani çok az gökyüzü gözüküyor. Güneşin gelmesi de uzun sürecek o yüzden. Dün gece de felaket yağmur yağdı. Yani şimdi kimse yok benden başka burada. Bir ormanlığın içindeyim aslında. Yani zifiri bir karanlık vardı ya. Böyle korkutucu bir karanlıktı. Neyse. Gelin şimdi size kaldığım yeri göstereyim. Ekipmanlarımı falan toplayayım hızlıca. Sonra Şelaleye girmeye gideriz. Ve şelale yolunda daha hiç yürümedim. Aşağı falan inmedim. Ekipmanlarım burada. Böyle bir yer. Burada böyle kilim falan var. Çadırım burada, daha toplamadım. Buranın manzara da biraz daha güzel gözüküyor. Ben o zaman şu ekipmanlarımı hızlıca toplayayım. Sonra şelaleye girmeye gideyim. Ya var ya, şelaleye gireceğiz dedik. Ekipmanları falan topladım şimdi. Şort yok ya, deniz şortu yok. Kesin bir yerde unuttum ben onu. Büyük ihtimalle de Batum'da unuttum. Boxer'la gireceğim yani. İç çamaşırımla gireceğim. Yapacak bir şey yok. Şu an daha kimse gelmedi. Saat kaç oldu? Saat 8:40. Ekipmanları falan topladım. İşte powerbank'imi, <laughs> elektroşok cihazını falan şeye taktım. Şarja taktım. Bu arada ben burada kalmak dışında işletme sahibi buraya da kullanabilirsin dedi. Burası işte şöyle ip takıyorlar. İşte kapı açılmasın diye. Şelaleyi görmek için gelen ziyaretçilere burada işte çay, kahve falan satıyorlar. Böyle küçük bir yer. Ben de burada işte tüpü kullandım falan. Ne bileyim. Şurada bulaşık deterjanı falan kullandım. İyi oldu bir açıdan. Şimdi şelaleye girelim.
Abi şansımı hava açtı. Çok iyi oldu. Yavaş yavaş şelaleye böyle güneş de vurmaya başladı. Herhalde bir yarım saate şelaleye de vurur. Ben şelaleye gidiyorum yavaş yavaş. Buradan ilk defa ineceğim. Dün erken geldim ama hiç inmedim aşağı. Beraber ineceğiz şimdi. Bir de şöyle GoPro'yu suda kullanmak için bir kılıf almıştım. Bunu takacağım bir de. Ayrıca bu şey zaten işte bisiklet sürerken, motosiklet sürerken falan da kullanılabiliyor yani. Sadece suda kullanılmıyor. Ben ama denizde işte böyle şelaleye girerken, dereye girerken, çaya girerken kullanmak için almıştım. Şimdi aşağı iniyoruz yavaş yavaş. Dik bir iniş yapıyoruz şu an. Saat daha 9, daha kimse gelmedi. Herhalde buraya bir 2 saat sonra falan insanlar gelmeye başlar. Her yerde de kertenkele var. Bayağı dik ama ha. Düştüm ya. Şunu da destekledim kendimi ama yola devam. Tam düşmedim. Ayağım kaydı. Zor kurtardım paçayı. Böyle devamlı dönüyoruz. Zikzak. Manzara muhteşem.
Oo, bura bayağı dik ya. Evet. Buraya böyle bir köprü yapmışlar tahtadan. Böyle devam edeceğiz. Şurada falan da girelim. Suyun soğukluğunu merak ediyorum. Çok kaygan ya. Burada böyle koskocaman yapraklar var. Ne yaprağı oluyor acaba bu? Neredeyse geldik. Düşmeden gidebilecek miyim bakalım. Ben şu karşıya geçmem gerekiyor. Ama su var burada. Şu kayadan geçebilirim herhalde, bakalım. Abi çok hazırlıksızım ya. Ayağımda ayakkabı falan. Terlik yok, şort yok. Buradan oraya, oradan oraya atlayacağız bakalım. Sonra yürüyerek şelaleye gideriz. Buradan geçerken kapatacağım ama. Abi ayakkabılarımı çıkardım, öyle geçeceğim ya. Ayakkabılarla geçmek riskli biraz. Ben de Oo. Güzel, soğuk. Tamamdır. Karşıya geçtik. Şimdi şuraya koy abi ayakkabıları. Bu arada göstereyim. Şöyle bir şey işte. Bunu GoPro'yu bunun içine koyuyorsunuz. Kapatıyorsunuz falan. Su geçirmiyor. 60 metreye kadar koruyan bir şey bu. Evet abi, hazırım. Kıyafetlerimi koydum buraya böyle. Hadi gidelim. Oğlum biraz ürkütücü duruyor. Çok sert düşüyor su. Ama su muhteşem var ya. Ama soğuk. <laughs> Esmeye başladı biraz. Oo. Bayağı soğuk. Şuraya çıkalım bakalım. Şu an sesim az geliyor olabilir çünkü su koruyucu kılıfı taktım. Şelalenin yanında belki hiç duyamayabilirsiniz. Ya çantalarımı yukarıda bıraktım da. Değerli eşyalarım falan hepsi yukarıda. Umarım bir şey olmaz ya. Oo, kayıyorum. Oo, fena kayıyor. Az önce var ya. Wow. Nasıl olacak bakalım. Çok kayıyor ya. Çok dikkat etmek gerekiyor. Oğlum bayağı esiyor lan. Güneş vurduğunda mı girsem? Ben burada donarım anasını satayım. Harbiden ayaklarım şu an dondu mesela. Güneşin gelmesine çok az kaldı ya. Şuradan biraz daha çıktığımda buraya da vuracak aslında. Hatta şuralara vurmaya başladı. Ama ben gireceğim ya. Şimdi boxer'la falan giriyoruz. Bir de birileri falan geldiğinde şey olmasın, ayıp olmasın. Ben şuraya tripodu sabitleyeceğim şimdi. Sonra tripodu elime alıp gireceğim içine. Şöyle yapalım. Görüntü nasıl? Abi düşmez sıkıntı.
Sise vuruyor. Ekran şu oluyor. Biraz daha uzağa koyacağım bunu çünkü şelalenin su parçacıkları geliyor. Görüntü şu oluyor, flulaşıyor, kayboluyor. Şuradan yapalım. Biraz harbiden hasta olurum yani. Biraz güneşi beklemem gerekiyor. Hava daha ısınmadı da yani. Hava serin, su soğuk, güneş yok. Yoldayım bir de yani. Hasta olursam sıkıntı olur. Gidiyorum abi ya. Güneş falan bekleyemem. Ya çok şey olmuş. Girdikten sonra bir şey kalmıyor ya. Kendimi göremiyorum şu an. Bu şelalenin tazikli suyu geliyor. Ya biraz da eşyaları yukarıda bıraktım. Onun endişesi var. Altı full kayalık böyle. Dikkat etmek gerekiyor. Bileğinizi ağrıtabilirsiniz. Wow. Wow.
Buz gibi abi. Soğuk su var ya, deşarj ediyor ya. Çok iyi geliyor. Evet. Şimdi geri dönüş yoluna geçtik. Güzeldi ya. Kapanıyor gördüyseniz yani. Zamanlama süper oldu. Şu iyi ki güneş çok beklememişim. Yağmur yağabilir yani, şu an hava kapıyor. Bir gün daha kalmak ister miyim burada? Kalmak istemem ya. Ama işte yağmur yağarsa, şu an hava kapıyor bayağı. Bakalım. Tekrar gidiyoruz. Yani şurada girmek de güzel olurmuş aslında ya. Su daha sakin geliyor. Evet. Yine sıkıntılı yola geldik. Ya buranın dikliğine bakar mısınız ya? Şuraya bak ya.
Yorucu. Geldik. Ah. Evet arkadaşlar. Nefes nefese kaldım. Şimdi ben buralara nasıl geldim aslında Artvin Maral Şelalesi'ne falan. Kedi var. Dün gece işte bak bu kediyi gördüm. Sadece gözleri gözüküyordu. Bilmiyorum, kaçıyor kedi. Yabani bir kediye de benzemiyor. Neyse. Benim 31 Ağustos'ta Trabzon'dan Bakü'ye uçağım var. Normalde ben Azerbaycan'a Gürcistan'dan Tiflis'ten trenle geçecektim. Kara sınırıyla geçiş yapacaktım ama ne Gürcistan'dan ne İran'dan giriş yapabiliyorum. Ben de mecburi olarak uçak bileti almak zorunda kaldım. Rize'de biraz da o yüzden fazla çay topladım. Daha fazla kaldım. İşte Gürcistan Batum'a gittim bileklik satmak için. 4-5 gün kaldım. Çadır kurmak sıkıntıydı. Sonra tekrar Türkiye'ye gelmek istedim. İşte o bilet tarihine kadar da Artvin'in bu köylerini, işte tarihi yerlerini, müzelerini falan geziyorum doğaçlama kafama göre. 31 Ağustos'ta da Azerbaycan'a gideceğim. Aslında niye Azerbaycan'a gidiyorum? Orta Asya turuna çıkacağım ben. Bir 5-6 ay sürecek. Şimdilik buralardayım. Bunu da buradan duyurmuş olayım. O zaman videoyu sonlandırıyorum. Burası Gürcü Murat abinin işletmesiydi. Tabii şelale herkese açık. Gelip buradan girebiliyorsunuz. Burası ücretli değil. Sadece burada işte çay kahve yapılıyor. Almak isterseniz alıp içersiniz.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video nereden gelir bilmiyorum. Benim eski videolarım da var. Onları da daha yüklüyorum. Görüşmek üzere.